Manisa'da dört yüz elli üyesi bulunan Hürriyetçi Eğitim Sen Manisa Şubesi Olağan Dayanışma Programı'nın ikincisini gerçekleştirdi. Hürriyetçi Eğitim Sen Manisa Şube Başkanı Haldun Bilgi, geçen sene doksan beş kişiyle yaptıkları bu toplantıyı bu yıl iki yüz elliden fazla kişinin katılımıyla gerçekleştirmekten dolayı çok mutlu olduklarını kaydetti. Türkiye'de Hürriyetçi Eğitim Sendikası kurulana kadar sendikacılığın yapılmadığını vurgulayan Bilgi, sendikacılığın nasıl olduğunu hayata geçirdikleri eylemlerle bütün sendikalara gösterdiklerini belirtti.
Güzel toplantılardan birini gerçekleştiriyoruz. Bu da bize gurur veriyor arkadaşlar. Biz çok güzel bir aileyiz. Biz bir sendika değiliz. Biz bir aile olduk artık. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. O tohumlar adeta bir çınar olacak sendikal manada. Bunun için de çok mutluyuz arkadaşlar. Her şeyden önce bir öğretmeniz. Fakat genel başkanımızın çıktığı bu yolda onun yanında olmak, haksızlık noktasında ona destek olabilmek için biz de bu yolculuğa hep birlikte omuz verdik arkadaşlar. Ne kadar güzel bir şey yaptığımızı, öyle güzel bir şey yaptık ki arkadaşlar şimdi farkına varıyoruz. İlk etapta yola çıkarken acabalarla yola çıkmıştık. Ama hep inanmıştık. E şimdi görüyoruz ki salonlara sığmıyoruz. Öyle bir hal aldı ki meydanlara sığmıyoruz arkadaşlar. Ulus'ta binlerce kişi Hürriyetçi Eğitim Sen ailesi olarak eylemlerimizi yapar hale geldik. Bu ne büyük bir gururdur Allah aşkına. Teşekkür ediyoruz hepinize. Binlerce kez teşekkür ediyoruz hepinize. Değerli arkadaşlar, hak mücadelesi kutsal bir mücadeledir. Bu böyle ayaklar altına, masalarda satışlara, yerlere alınacak bir mücadele değildir. Bu kadar ifade etmek istiyorum. Bizler Hürriyetçi Eğitim Sen ailesi olarak hakkı tutup yerden kaldırdık.